Videomuzda ne oynuyoruz? Arkadaşım söylesin.
Evet. Sumo Simülatörü.
Evet arkadaşlar, Sumo Simulator oynuyoruz.
Biz bu oyunu daha önceden oynamıştık değil mi Efe?
Evet arkadaşlar.
Bakın ben Efe'den daha güçlüyüm ve dombilim. Hadi ikinci alana geçecek geçebilirsiniz.
Bir dakika dur, ben burada birazcık e, e, kasımı güçlendireyim.
Ben ikinci alana geçiyorum.
Tamam.
Dombili oldum ben de. Dombiliyim. Dombili Efe.
Dombili.
Do don.
Dombili.
R C. Ben biraz yemek yiyeceğim ben de.
Ark. Şimdi birazcık daha güçlendim biz.
Yemek de yemek yok. Ne ki
Şu on iki, şu otuz iki K'ya kadar ulaşmam lazım.
Arkadaşlar ben yiyorum şu an. Çok güzel bir oyun değil mi Efe?
Hayır, evet. Arkadaşlar ben şimdi çıktım. Aa, şu ben miyim?
O hangisi?
Şu birinci. Yok.
Dur göster. Yok la. O sen mavisin. İyi misin sen arkadaş? Efe'nin rengi mavi.
Arkadaşlar geçiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım bir yere gitti. Arkadaşlar e, arkadaşım bir şey alıyor şu an. E, Roblox'la ilgili. O yüzden bayağı bir ses çıktı. Arkadaşlar ben video çekerken arkadaşımın evinde olduğum için çok özür dilerim.
Evet. Geldim arkadaşlar. İkinci alanda.
Arkadaşlar geldi.
Ya sen niye geldin ikinci alana?
Sen neredesin orada?
Dur arkandayım ya.
Hayır, yana geçebiliyor mu?
Aa, daha oraya için iki yüz yetmiş sekiz bin gerekiyor sen.
Bende de iki yüz yetmiş sekiz.
Sen, ben daha proyum senden.
Senin ay, e, gücün ne kadar, el gücün?
To el gücü yüz kırk yedi bin.
He. Benimki de üç. Gel birazcık yemek yiyelim be.
Dur ben güçleneceğim biraz. Yemeğim zaten fazla. Dombili oldum ben.
Yemeğin kaç?
üç yüz altmış dokuz bin senin. Ben arkadaşlar yemeği.
Bu oyun çok güzel bence ya.
Evet.
Harika Panda da bu, bu oyunun videosunu çekmişti. Ben de Harika Panda'dan öğrendim arkadaşlar. Harika Panda'yı biliyorsunuzdur belki. Bilmiyorsanız öneririm, adı Harika Panda. Çok güzel bir YouTuber'lardan yönetmen. Onun çocukları da özel yani kötü birisi de paylaşmıyor. Bebekle mi savaşıyorum? Ben bebeği yenebiliyorum. Bebek <laughs> zor oldu. Ben ikinci yere geçtim.
Ve bana bir K veriyor mu? Çok az.
Hmm.
beş milyonla savaşacağım.
Hmm. Sen zor kalırsın ya. <laughs> Öldün ya.
Şu, şundan
Ya belki yenebilirsin. Ben onu yenebiliyorum. Yendin mi?
denemedim.
Ha ben.
Ben geri gitmek zorunda kalıyorum.
Neden?
Çünkü el gücüm benim çok zayıf.
O burada yapamıyor mu eline?
Yok olmuyor. otuz iki şeyim yok ya.
Ha doğru, seninki bastır. Yapma be olsun. Orada güçlenip burada yap.
Tamam.
Hadi hadi.
Dursana, ben birazcık şey alacağım.
Ben de savaşacağım biraz. Ben şu anda. Seni yenemediğini ben yenebiliyorum. Ben şu adamı da yenebiliyordum herhalde. Efe baksana.
Arkadaşlar.
Sport alacak. Ne alayım? Zor zor.
Sen bana şey verebiliyor musun takas?
Ee, takas yok maalesef.
Yok mu oyunda? Oyunda harbi mi yok?
Bilmiyorum, sen de araştırırsan.
Yok artık.
Benim kodum şey ya, dur kodumu yazayım.
Ben oyunda ben oyunda ikinci proyum. Şu an oyun. Yok, üçüncü proyum.
Arkadaşlar kodum geçerli olmuyor.
Onu YouTube'dan falan bakacaksın aslında.
Arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar benimki ne oldu anlamadım. Arkadaşlar. Aa şu. Çekil abi ya, çekil. Bu niye olmuyor? Arkadaşlar bu niye?
Arkadaşlar Efe, ben bayağı güzel bir pet aldım.
Efendim.
otuz bin kupaya.
Kaç petim var?
Bayağı güç veriyor ha.
Bakayım.
Bak. Seninki kaç güç veriyor? Benimki sekiz bin güç veriyor.
üç K.
Seninki bakalım. üç bin elli. Benimki sekiz bin güç veriyor. Dur ben şurada.
Şunu birazcık çalışayım. on ikiye kadar. Şu şey var ya, sep sepet.
Ben oyunda dördüncü proyum. bir nokta bir milyon gücüm var toplam. Bak
Keşke zaferlerden alabilsem.
on yedi bin zaferim var senin.
Benim yedi bin zaferim mi? Benim de iki bin.
Şu opet var ya, opet.
Hangi pet?
Op. Şu.
Hı hı.
Şu kaç?
İki saat sonra gelir bedavaya.
O kaçlık?
Bilmiyorum, o bende. Arkadaşlar Efe'yi pro yapın, ona abone olun değil mi Efe?
Evet arkadaşlar.
Bakın abone olmadan izliyorsanız var ya senin.
Vallahi billahi siz nokta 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 derlemişim.
Efe öyle dersen sen kimse sana abone olmaz arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun, pardon arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar. Ben şu adamı da yenebiliyorum.
Nasıl?
Şunu.
Şişkoyu mu?
Evet, bir tane adam kaldı. Onu da yenince üçüncü yerde geçebilirim. Bak şu adamı yenince bir de üç yüz bin kupam olunca geçebilirim.
Şuradan ben defalarca şey alsam ne olur acaba?
Nerede? Nereden?
Ne gelecek acaba? Arkadaşlar ne gelecek? Ya.
Kedi la. O çok güçsüz. Yazık. Yani.
İyi ki köpek gelmedi. Köpek daha güçsüz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne gelecek? Kedi ya. Aa, köpek geldi. Ay, en kötülerinden geliyor ya.
Yazık arkadaşlar bu çocuğa. Abone olsanız daha mutlu olur. Benim yetmiş K abonem var.
Yine kedi geldi. Abi şu köpek balıktan lütfen gelsin. Arkadaşlar bir kere daha. Aa! Aa!
Ne geldi? Kaçlı ka? Dur hemen bak. Ya bunlar ne la?
Bu kaç? üç yüz elli.
Benimki sekiz binlik onlardan hep. Demek istemezdim ama var.
Of ya. Kötü gelmiş.
Ama güzel ha.
Şu şeyleri atsam mı? Bunları.
Yatağa çıkmıyorsunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Hadi lütfen çok güzel bir şey çek. Lütfen güzel bir şey çek.
Hadi arkadaşlar Efe için.
Hep aynı şey çıkıyor ya.
Benim yetmiş yedi bin zaferim var.
Köpek niye çıktı aralarından ya? Köpek en kötüsü zaten.
Hakikaten yok o.
Yine köpek çıktı. Bekliyoruz. Yine köpek.
doksan yedi bin kupam var.
Hadi lütfen çok güzel bir şey çık.
Sen biraz güç çalış güç arkadaş.
Ya.
Kupan bitecek artık. Kupa kazanır.
Kupam iki bin Allah. Uy, ayaklara bak, ayaklar tombul.
Ben biraz güç çalışacağım. Bunlara. Ben onu anlayayım.
Oraya gelsem sen ıı, boş ver. otuz iki yanaşsak mı ya?
Ben oyunda kaçıncı proyum? Ben oyuncu ikinci pro falan.
Arkadaşlar hala istemiyor.
Ben ye ye dombili olacağım. Çok güzel oyun ha.
otuz beş kere yenerim ben bunu. Aha, çünkü. Aa, zayıfa bak, hiçbir şey hitap edemiyor.
Ye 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 ye. Evet.
on dört dakika mı? Senin kaç dakikan var? Şey on dört dakikaya kadar.
Nasıl? Nasıl lan?
Gel.
<laughs> Kollarıma bak ya. Benim koluma ne olmuş, çarpılmış.
Sen benimkine ayaklara ayaklara.
<laughs> Çarpılmış iyice.
Arkadaşlar çok kötü. <laughs> Harbi çok kötü arkadaşlar.
Çarpılmışım ben.
Arkadaşlar on dakika. Arkadaşlar sizi, sizi çok seviyorum. Gelme.
Efe arkadaşlar çok iyisiniz sizler.
Arkadaşlar bu oyunu oynayan var mı aralarınızda?
Vardır belki de. Yoksa ne?
Abi pet sadece bir tane pet mi? İki tane pet olsaydı keşke.
Efe bu video bayağı uzun oldu arkadaşlar bu arada. Bir dakika.
Bala. Hı?
İh ih.
Benim de videom yüklenmek üzere arkadaşlar. Onu da like atarsanız sevinirim.
Arkadaşlar benimki de otuz iki yirmi bir olmuş. Arkadaşlar beğeniyoruz.
Öyle.
Kafama göre bir şey yazsam çıkar mı acaba?
Çıkıyormuş bir de en güçlü pet arkadaşlar. Vallahi halay çekerdin kesin.
Yiğit'ten sen Small güreşinden e, kendi telefonundan YouTube'a sorsana bakayım ne kodu yazıyorlarmış.
Yok ya, dur sonra yazarız. Dur yazıyorum hemen.
Şurada kod değil.
Dur, kodlar var burada. Bir adama girdim ama.
Ses çıkmaz.
Dur bakıyorum hemen.
Arkadaşlar.
Hey yaz. Dur.
Hey.
Dur dur doğruysa. Nerede kod yeri? Hey yaz.
Büyük mü?
Küçük küçük hey yaz. Hey. Bala. Ha ne diyor? Olmadı mı? Vallahi bilmiyorum ben de işte.
Arkadaşlar boş verin ya. Biz kendi bulalım. Biz kendimiz buluruz.
Ben bayağı güçlüyüm ha. Karaktersiz mama tıt tıt tıt.
Karaktersiz Mahmut.
Öyle bir şarkılar yaparız.
Arkadaşlar buradan çıkalım. Buradan gidelim.
İkinci yere geçebiliyor musun? Yani geçiyor musun? Oradan bir şey alabiliyor muyum?
Dur geliyorum yanına. Işınlanma yeri buradaydı. Sen neredesin?
Buradayım ben e, aşağıya çalışıyorum. Baksana benim toplam üç nokta yirmi altı milyon gücüm var toplam.
üç nokta yirmi altı.
Senin üç yüz altmış dokuz bin.
Ben oyunda şu an üçüncü proyum. Bu oyunda ama bu sezonda. Sesler çıkıyor baksana. La ya. Sen benden, ben senden daha güçlüyüm ama sen daha şey gibi gözüküyorsun.
Dursana şuradan ne çıkacak? Bari işime yarar.
Daha güçlü gibi.
Bakayım ne çıkacak bana burada.
Kaç güçlük çıktı?
Vallahi bir şey çıktı ama kaç güç olduğunu hiç bilmiyorum.
Bir baksana. Hangisi çıktı? dört bin. Sen, senin kaç kupan var? yüz yetmiş bin. Sen de otuz bin yap, öbür yumurtayı aç.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Yiğitcan öyle bir şey yaptı ki korktum ben.
Do.
<laughs> Yiğitcan.
Arkadaşlar bakın.
Tombul. <laughs>
Bili dop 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 yes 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 cibili cib cib cib.
Yes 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 yes.
Hoppala. Cibili dop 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 yes.
Yiğit.
Efe ikinci alana kaçabilir miyim?
Arkadaşlar tamir yaptıkları için pardon. Yiğitcan. Arkadaşlar bakın Yiğitcan orada.
Merhaba geldim.
Yiğitcan. Yiğitcan senin ayak gücün ne kadar?
bir nokta kırk dört milyon senin.
Gelsene o bir taraflara.
Dur.
Ne bekliyorsun?
Dur geçeceğim.
Üçüncü yere geçemiyor mu?
Aa, dur. Ha, şuraya. Üçüncü, dördüncü yere geçmek üzereyim.
Ee, ben seni bekleyeceğim şimdi.
Ne işi?
Ben yedi yüz şu an benim ayak gücüm.
yedi yüz bin.
Evet.
Tamam ben daha çok işte. Ha, ben dur şu dördüncü yere geçebiliyorum.
Bu oyun harbi eğlenceliymiş he.
Ben son şey yenebilirim. İhtimalim var, bak şunu. İzle. Ya zor oldu. Sen yenemezsin ki. Bunu yenmek için en az yirmi dört milyon gücü olmalıymışız. Herhalde.
Ben bir milyon güç oldum ha.
Bir bakayım. Ne yapayım ben daha sonra?
Senin dört milyon mu beş milyon mu nesin?
dört nokta altmış yedi milyon. Yemek yiyelim biraz bundan mı?
Bana neden habersiz yemek yiyorsun sen? Çok isterdim ama senin yanına oturma.
Neden? Oturayım yanına. Ben şuraya geçeyim. Ye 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 dombili ye ye ye.
Şunu cumartesi, her cumartesi geliyor diyor. Keşke bir gün cumartesi olsaydı.
Cumartesi mi diyor? Bu arada okullar tatil.
Evet.
Aa,
Oh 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 oh. Gel müzik açak. Oh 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 oh.
ben buraya da geçtim bak nereye.
beş milyon gücüm var. Oyunun ikinci prosuyum.
Ben de beşinci.
Hı hı.
Ay dört sen ikinciysen ben de üçüncüyüm.
İyi. Hemen.
Çünkü sadece burada bir kişi var.
Efe bana bak ne kadar büyüdüm. İnek gibi yedim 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 yedim. Biraz ayak çalış. <laughs> Ay çok tatlı.
Arkadaşlar bana birazcık yapayım. Merhaba Yiğitcan. Bak ben artık burada yapabiliyorum. Senin şeyde mi bir milyon o şey?
Allah. Hepsi bir milyonu geçmiş bu arada bütün işlerim.
Kupan da mı?
Hayır la abartma.
Kupan kaç?
O zaman geçsene.
Kupan kaç?
yüz yirmi sekiz bin. Bana baksana kafam şapkam altı kaldı.
Aa sen şey alabiliyorsun pet.
Tamam alabiliyorum. Aldım zaten de güzel bir şey çıksın. Amin. Kaplanlı çıktı ama. dokuz bin bundan daha güçlü. Kaplanlıyı taktım arkadaşlar ben de.
Gelsene birazcık savaşalım.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Böyle bile yiyeceğim.
Ben şunu yenebilir miyim bak ben bunu?
Ya bunu ninem bile yener. Aa şu adamla aynı şeydeyiz. Baksana aynı kilodayız neredeyse. O da mı?
O adam o adam hangisi?
Zor oluyor arada. Oo canım değsin.
Lan!
Ne lan o?
Onu yeniyor. Yendim. Yendim.
Ay kimi yendi?
beş milyonlukini yendim.
Tamam. Hayır ya onu zaten yani beş milyon değil herhalde. Ben de yenebiliyorum ki onu. Ben o yüzlerdeyken yenebiliyordum işte.
Oo ben o zaman bunu otuz milyon yaparım kupamı.
Sen bütün otuz milyon yapamazsın, imkansız gibi bir şey. Zaten o zaman ikinci derecesi.
Hayır hayır kupamı kupamı. dört otuz K yapabilirim.
Tamam işte otuz milyon yapıyor. Sen hepsini bir milyonu geçirsene. İki tanesini geç. Bir iki. Gel lan. Hadi lan.
Ve bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Burada bitiriyorum.
Evet, ben de söylüyorum.
Ama arkadaşlar durun arkadaşlar. Şuradan pet alayım, ondan sonra kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bak ben senden dombili oldum.
Şuradan pet alalım.
Tam dombilisin.
Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar hemen bitiriyorum. Güzel şey çıksın. İdare eder işte.
Kaç küçük? Kaç küçük? yedi bin, tamam, benimki dokuz. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Gel yanıma Yiğitcan.
Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Ee, simülatör oyunu.
Dombili.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.